Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugün size üç tane karides akvaryumumu tanıtacağım. üç tane karides akvaryumum, minik minik karides akvaryumunda. Soldaki bu gördüğünüz karides akvaryumunda Karbon Rili ve Helena Salyangoz bakmaktayım, yetiştirmekteyim. Bu ortada gördüğünüz akvaryumumda kiraz karides ve işte bu şımarık Helena salyangozları yetiştirmekteyim, bakmaktayım. Bu Helenalar çiftleşiyor diye düşünüyorum. Bunların yaklaşık bir hafta önce bu Helenalar bu gördüğünüz küçük kayaya yumurta bıraktılar. Tam bir hafta oldu. Bir haftada bir gelişme olmadı. Yani yumurtalarda bir hareketlilik görmedim. Ama e, yumurta sayısı gün geçtikçe artıyor. Tahminimce bu Helena salyangozlarının yumurtlaması bir günde bitmiyor diye düşünüyorum. Devamlı bu arkadaşlar yumurtluyor diye düşünüyorum. İşte görüyorsunuz, böyle beyaz bir nokta var bir jel tabakanın içerisinde. Zamanla bu küçük noktaların gelişeceğini düşünmekteyim. Şu anda tahminimce elli civarında, yani elli altmış olabilir, yumurta olduğunu düşünüyorum. Bu Helenalar işte görüyorsunuz, bunların yani araştırdığıma göre ve düşündüğüme göre dişi ve erkek ayrımının yapılamayacağını düşünüyorum. Yapılamayacağını zaten herkes söylüyor. İşte görüyorsunuz, böyle çok ateşli arkadaşlar, çok hareketliler. Alt alta üst üste çiftleşmeye devam ediyorlar. Hangisi erkek hangisi dişi inanın bilmiyorum. Tamamen şans. Bu Helenaları ve karideslerimi zaten Ankara'da Kızılay'da bulunan Aksoy Çarşı'nın içerisindeki Aqualand Akvaryum'dan Onur kardeşimden almıştım. Onur kardeşim sağ olsun bu konularda yardımcı oluyor. E, gerek fiyat konusunda gerekse malzeme konusunda. E, bana da bu Helenaları vermişti zamanında. Şimdi bu Helenalar çiftleşiyor ve, ve çiftleşmeye de devam ediyorlar. Tabi bunun yanında Helenalar karideslerle, işte görüyorsunuz yavrularını, minik minik karides yavruları da var. Ee, karideslerle birlikte kardeş kardeş yaşıyorlar. Karides yavrularına zarar vermiyorlar. Ee, işte mama verdiğim yem, bakın nasıl takla atıyorlar, görüyorsunuz. Mama verdiğim, yani yemi verdiğim kabın içerisinde dolaşıyorlar. Daha doğrusu bu Helenalar çiftleşir vaziyette akvaryumun her tarafını, camın üzerini dolaşıyorlar arkadaşlar. Ama yumurtalarını bu gördüğünüz tırtıklı, gözenekli kayanın üzerine bırakıyorlar. Ben camın üzerine bıraktıklarını görmedim yumurtalarını. Ama öbür e, adi salyangoz diye tabir edilen salyangozlar, onlar camın üzerine yumurta bırakıyorlar. Bu hele, Helena salyangozlar biliyorsunuz ki katil salyangoz diye geçiyor. E, bu katil salyangozlar koyduktan sonra sanki akvaryumda, yani zaten minik bir akvaryum, e, akvaryumda böyle e, adi salyangoz popülasyonunun fazla olmadığını, zamanla azaldığını, görevlerini yerine getirdiğini düşünüyorum. İki akvaryumunda da e, dörder tane var. İkisi de iki akvaryumda da çiftleşen, şansımızdan çiftleşen e, Helenalar var. İki akvaryumda da e, Helena yumurtası var. Takipteyim. Helena yumurtalarından herhangi bir hareket gördüğüm anda yeni videolarla size e, gelişim hakkında bilgi vereceğim. İşte görüyorsunuz, yaramazlar bu sefer de pipetin üzerine çıktılar. Oradan akvaryumu beraberce dolaşıyorlar.
Bayağı hareketliler. Acaba şu açık renkte olan dişi midir? Yoksa koyu renk olan mı dişidir? İnanın bilmiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. En kısa zamanda e, Helenalarımın yumurtaları ile alakalı, gelişimiyle alakalı size tekrar bir video çekip yumurtaların ne durumda olduğunu, yavruların ne durumda olduğunu bilgisini vereceğim. Sağlıcakla kalın.